Merhabalar. Bu videomuzda iki tane uzman arkadaşımız var. Üroloji uzmanı ve çok ilginç bir merkezleri var. Erkek Bakım Merkezi. Özellikle evlenmeden önce kadınlar eşlerini, eş adaylarını size getiriyorlar. Az önce konuşmuştuk. Bir bakımdan geçiriyorlar. Doçent Doktor Zülfü Sertkaya ve Operatör Doktor Doğukan Sökmen Bey. Merkezin açılış fikrini bir anlatır mısınız? Çok ilginç geldi bana.
Merkezin fikir sahibi Zülfü. Zülfü merkezin ilk açıldığı günden beri hep söylediği bir şey var. Doğukan, biz aslında kadınlara hizmet etmeliyiz.
Erkek doktoru olarak kadınlara hizmet etmelisiniz.
Kadınlara hizmet etmeliyiz. Nasıl olacak Zülfü diye söyledim ben ona. O da kendi ağzından anlatsın.
Ben geçen sene araç değişimi sırasında bir oto ekspertiz yaptırmıştım. Oto ekspertiz yaptırdığımda ya bunu neden bir erkeğe veya bir kadına ekspertiz yapıp, yani bir uzmanlık alanını tam olarak o kişiyi inceleyip bir problem var mı veya problem varsa bunu raporlayıp, raporladıktan sonra da bu problemi nasıl çözebiliriz oturup konuş- konuşmayalım. Yani neden böyle bir konsept yapmayalım diye fikrim ortaya çıktı.
Çok mantıklı.
Sonra Doğukan'la beraber dedik hani bu olabilir mi? Doğukan her zamanki gibi mükemmel dedi.
Ama gerçek, gerçekten mükemmel.
Mükemmel diye bir tepki verdi.
Ama hemen araya girip bir şey sormak istiyorum. Biraz böyle erkeği kaporta gibi mi değerlendiriyorsunuz orada? Hani araba, kaporta falan, ruhuyla falan da ilgileniyor musunuz?
Biz sadece sadece kaporta değil, aslında orada beynini, motorunu, şanzımanını, duygularını, her şeyini değerlendirip, yani buna ne giriyor?
Duygularını. Süper.
İşte sertleşme bozuklukları, erken boşalması veya penis boyu veya testisinin sarkık olup olmaması veya infertilite, kısırlık var mı yok mu? Bunların hepsinin değerlendirilip problem varsa da o problemin aslında çözümüne yönelik ekspertiz oluşturmak. Maksat bu.
Hı hı, süper. Böylece neyi amaçlıyoruz aslında? Hani kadına burada nasıl bir hizmet sunmuş oluyorsunuz?
Aslında sağlıklı bir aile kurmasını, sağlıklı bir cinsel yaşamını, çocuk sahibi olabilmesini ve mutlu evlilikleri hedefliyoruz.
O zaman sağlıklı ailede cinselliğin öneminin üzerinden yola çıktınız. Bunu bir kez daha vurgulayalım mı? Sağlıklı bir ailede.
Tabii ki. Zaten gerek Zülfü gerek ben mesleklerimizin son dört beş yılıdır sürekli androlojiyle ilgileniyoruz. Androloji belki takipçilerden bilmeyenler vardır. Erkek cinsel sağlığıyla ilgilenen ürolojinin spesifikleşmiş bir dalı. Yaptığımız ameliyatlar, yapmış olduğumuz çözümler ya da hastaya tedavi şeklimiz hep androlojiydi. Sonrasında Zülfü böyle bir fikirle ortaya gelince aslında bunun bizim gibi Türkiye gibi ya da biraz daha ataerkil toplumlar çevresindeki ülkeleri de buna dahil edebiliriz. Çok büyük bir eksiklik olduğuna karar verdik.
Çünkü erkeklerin hiç sorunu olmaz değil mi cinsellikle ilgili? Onlar cinsellik noktasında mükemmeldir çünkü erkektir. Zaten doktora gitme ihtiyaçları yoktur gibi bir algı da var. Belki bu algıyla da bir sürü sıkıntılar yaşanıyor. Siz böyle bir merkezde bu algıyı da yıkmak noktasında öncülük ediyorsunuz.
Evet, hatta artık tam istediğimiz olaya da geldi, evrildi. Artık eşleriyle geliyorlar.
Süper, harika.
Çünkü biz aile terapisine, psikoterapiye, ilaç tedavilerini zaten kendimiz gerek Zülfü gerek ben ayrı ayrı yapıyorduk. Ama bunların hepsinin total olduğu bir merkez bizim için ve hastalarımız için çok yararlı oldu. Çünkü sadece cinselliği etkileyen psikolojik, psikolojik durum değil. Orada kadının erkeğe, erkeğin kadına yapmış olduğu cinsel sözler bile travma yaratabiliyor. Sizin videolarınızda sürekli diyorsunuz.
Kesinlikle.
Cinsel sözler aslında bizim cinsel travmanın esas nedeni. Andro Expertise bu koldan tutun da organik olarak mikropenis ya da Zülfü'nün dediği gibi penisi küçük hissetme hastalığı, penisi küçük hissetme durumu, penis takıntısı,
Penis takıntısı.
Küçük penis anksiyetesi aslında buradaki olan.
küçük penis anksiyetesi her yerde ismi farklı değerlendiriliyor kaynaklarda. Bunların hepsinin çözümüne giden cerrahi tarafı da olan bir yer olsun dedi ve sonrasında da işler buraya kadar geldi.
O zaman sadece kaporta ile ilgilenmiyorsunuz. Kullanılacak cümlelere kadar dikkat etmesi gerektiği noktasında aslında bilgilendirme de yapıyorsunuz, danışmanlık da veriyorsunuz. En çok hangi cümleler erkekleri cinsel noktada travmatize ediyor? Kadınlara ne tavsiye edersiniz bu noktada?
Erkekleri, yani erkeklerin özellikle ilişki sırasında süresiyle alakalı veya sertlik gücüyle alakalı, yani iktidarıyla alakalı söylediğiniz en ufak bir kelime veya bir hareket erkeği çok ciddi anlamda etkiliyor. Yani olumsuz etkiliyor ve bu işin zaten temelinde en sık gördüğümüz, temelinde bu olayın psikolojik nedenler olduğu için kadının yaptığı penisin küçük olması hareketi bile erkeği ciddi anlamda etkileyebiliyor. Veya erken boşalma sonrasında kadının verdiği böyle bir arkasını dönüp yatma ve üfleme püfleme şeklinde bu olaydan sıkılması bile erkeği ciddi anlamda artık bir tedavi arayışına sokuyor.
Tedavi arayışına sokuyor olması çok güzel ama genellikle de kavgalar, gürültüler, küskünlükler oluyor. Bu anlamda ne tavsiye edersiniz?
Evet.
Yani kadın nasıl ifade etmeli kendisini? Sonuç itibariyle bu sorunsa kadın için erkeğin erken, erken boşalması veya penis boyu sorun mudur? Önce onu sorayım. Sizce sorun mudur? Çünkü bir videonuzda pardon sanki fark etmez falan gibi öyle rastladım da.
Boşalmanın süresi
Ya kaç dakikada boşalıyorsa boşalsın gibi bir şey hatırlıyorum videonuzda. Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum ama şimdi size sormuş olayım.
şöyle, boşalmanın süresi önemli.
Yani beş dakikada boşalıp ama partneri o beş dakika içerisinde bir orgazm yaşamamışsa o kişi erken boşalıyordur. Yani böyle bir dakikayla sınırlamak çok mümkün değil. Ama bu problemin bir erkek hastalığı olmadığını bir kere kadınların bilmesi gerekiyor. Mesela erken boşalma bir erkek hastalığı değil. Bir aile hastalığı aslında.
Süper.
Bu aile hastalığını ancak aile birlikte çözebilir.
Evet.
Yani kadın ve erkek birlikte ona çözüm aramalı. Bunu çözüm ararken zaten bizim verdiğimiz tedavilerden biri olan o partner terapisi veya partner mastürbasyonu şeklinde tedaviler ikilinin birlikte bu işi çözebileceklerini kabullenip beraber gelmelerini sağlayan durum aslında. Bunu ancak böyle. Penis boyuyla alakalı da evet, mikropenis yani standart deviyasyonun iki buçuk altında, yani dokuz nokta bir santimetrenin altında sertleşmiş bir penise sahip olması erkeğin kadında orgazmın olma ihtimalini düşürüyor. Bunu da çözmeye yönelik tedaviler olmalı. Ama bizim şu anda yaptığımız ameliyatlar sadece o mikropenisi olan hastalar için değil, penisini küçük hisseden veya bundan dolayı anksiyete yaşayan, hatta bundan dolayı ciddi psikolojik sorun yaşayıp gün içerisinde bir saatten fazla penis ile ilgilenip onu düşünen erkeklerin de problemlerini çözmek lazım. Ve bunun haricinde bir de birlikteler, aileler ve bunların problemi şundan kaynaklanıyor. Kişi diyor ki nasıl burnunu, aslında normal bir burnu var, fonksiyonel bir burnu var ama daha güzel, daha şekilli olmasını istiyor. Burada da penise uyarlayabiliriz onu. Penisim daha uzun olsun, daha kalın olsun ve ben gücümü, iktidarımı, potansimi daha iyi gösterebileyim kaygısıyla bize geldiğinde bunu düzeltmekle mükellefiz aslında.
Ama gücü penis boyuna, penis iktidarına, penis sertleşmesine bağlıyor olmak da ayrı bir sorun değil mi?
Bu toplumsal bir durum. Yani toplum...
Bu, bu, bu takıntıyla, bu zihnin bunu yani iktidarı penisle eşleştirmesiyle ilgili de destek oluyor musunuz? Ya olunması gerekiyor diye düşünüyorum da sonuçta biz zihni neye odaklarsak ve iktidar, işte güzelliği, işte ne bileyim burnum böyle olursa ben güzelim, kulağım böyle olursa daha hoş gözüküyorum.
Orada... Evet.
Takıntıları da bizi başka bir şeye eviriyor. Yani o başta söylediğim gibi kaportayla çok fazla ilgileniyor oluyoruz o zaman da. Yani bununla ilgili de destek olmak lazım gibi geliyor bana.
Bununla ilgili daha profesyonel bazda merkezimizin bir psikoloğu var. O destek oluyor.
Süper.
Dediğim gibi sadece psikolojik sıkıntılar, psikolojik etmenler ya da sözlü ya da fiziki elle gösterilen travmalar. Çünkü erkeği şu bile etkiliyor. Şu hareket bile erkeği inanılmaz etkiliyor.
O hareket ne demek?
Bu hareket bir seks hareketi.
<laughs> Ne demek?
<laughs> Penis boyunu ölçmek için kullanılan bir seks hareketi.
Ölçmek mi?
Erkekler arasında bilinir. Şimdi takipçilerimiz de şöyle yapıyormuş.
O zaman boyumu Ben de öğrenmiş oldum. O zaman boyu mu işlevi mi sorusunu hep işlevi diyorduk. O zaman boyu da önemli, öyle mi oldu şimdi?
Aslında kadın doğum uzmanı olarak ben bu soruyu size <laughs> sormayı istiyorum. Biz Zülfü ile sürekli onu tartışıyoruz. Küçük penis anksiyetesi olan hastalara penis boyunu uzatıyoruz. Hem de gerçekten real bir penis boyunu uzatıyoruz. Burada da onu iki dakika cerrahi açıdan değineyim. Eksik kalmasın. Penisin vücut içindeki kısmını dışarı aktarıyoruz. Ve dışarıya deri flepleri yapıp real bir penis uzatma sağlıyoruz. Fakat bana göre vajinal duvar teması önemli olduğu için ben her zaman penis kalınlığının daha önemli olduğunu savunuyorum. Acaba kadın doğum uzmanı olarak siz bu konuda nasıl düşünüyorsunuz?
Kesinlikle haklısınız. Mesela buradan yola çıkarak biz çokça doğum yapmış, vajeni genişlemiş, vajen esnekliği olan kadınlarda vajen estetiği yapıyoruz. Vajeni daraltıyoruz. Neden? Çünkü o yakın temas cinsel hazla, cinsel birliktelikte son derece önemli. Vajenin sıkılığı neden önemli? Penisi tam kavrayabilmesi için. Buradan yola çıkarak penis kalınlığı önemli. Vajen duvarlarına tam temas etmesi. Bu noktada ben size katılıyorum. Yani işlev için boyutta ve hacimde ve kalınlıkta önemli.
Burada ben şöyle katkı sağlayabilirim. Aslında kadın vajinasında klitorisi biz sadece e, vajinanın üst tarafında bir nokta gibi düşünüyoruz ama klitorisin anatomisi tamamen içeriye kollarının ve bacaklarının arkaya doğru, vajen duvarına doğru uzanması veya labiyalara doğru uzanması aslında o kalınlığı, kalınlıkla beraber klitorisin gerilimi aslında biraz da orgazmı artıran şey, durum.
İçeriye kadar uzuyor.
O yüzden boyla beraber kalınlığın artırması veya vajen içerisine giren hacmin artması ciddi anlamda kadında orgazmı artırıyor.
Arada ama, çok özür dilerim, arada ama e, sürekli böyle hocam penis küçültme yapıyor musunuz diye bize sürekli hastalarımızın sorduğu geyik sorular var.
Bir de estağfurullah.
E, bunların tabii hiçbir ciddiyeti yok. Sadece e, bizimle yapılan e, hoş sohbet, muhabbet eşliğindeydi ama
Belki, belki eşlerinden böyle bir teklif geliyor olabilir. Çünkü ben kadınlarda şunu görüyorum. Penisi gördüm çok korktum. Aman Allah'ım onu nasıl içime alacağım? Asla alamam gibi korkuları varsa eşin belki de ondan dolayı mı geliyor, sadece geyik mi?
ama gerçekten geçen gün bundan dolayı bir talep aldık.
Doğrudur çünkü ben kadınlarda onu görüyorum.
Penis, penis inceltme. Hastaya sordum neden penis inceltiyoruz? Vajinaya bir girişim yaptırmayı düşündüm. Ben eşime kıyamam dedi. Onun cerrahi müdahale olması yerine benim cerrahi müdahale olmam daha iyi.
Ama zaten orada kadına cerrahi yapmayız. Genellikle bu tür vakalarda korkular, endişeler, kaygılar veya cinsellikle ilgili negatif hipnozlar gerginlik oluşturuyor ve penis vajen penetrasyonu bundan dolayı kadın için zorlaşıyor. Orada bedenin aslında özellikle vajenin esnemeyi öğrenmesi lazım. Zaten cerrahi ile vajen açmak diye bir şey yok. Ekstra bir cerrahi geçirmediyse, bir takım tedaviler olmadıysa normal bir anatomik yapıdaki vajen dar ve cerrahi ile açalım. Böyle bir şey yok. Oradaki gerginliği çözmemiz lazım. Vajen esnemeyi öğrenmesi lazım orada.
Burada da aslında işte kadınlarda da erkeklerde olduğu gibi cinsel tabuların çok fazla olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü kadın cinsel sağlığıyla ilgilenen uzman sayımız da az.
Evet.
İşte sizin gibi değerli e, ama bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda az. Onun için hep beraber biz Andro Expertise'la, siz kendi yolunuzda, diğer arkadaşlar böyle bu tabuları yıkacağız.
İnşallah.
Erken boşalma Zülfü'nün dediği gibi,
Pardon, o konuya geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Az önce hani penis kalınlığı ve vajenin darlığıyla alakalı klitoristen bahsederken sadece klitorisin uyarılması değil cinsel haz. Belki evet orgazmın kalkış noktası klitoris ama daha bütüncül bir cinsel hazda o penis vajen birlikteliğinde vajenin her bir noktasında aslında duyu sinirleri var. Yani bir tek klitorisle sınırlı değil o duyu sinirleri. Mesela penisin servikse dokunması farklı bir noktayı, mesela vagal sinire uyarı yapıyor. Vagal sinire uyarı farklı bir orgazm hali yaşatıyor. Onun için o bütün olarak hissediyor olmak çok daha keyifli, çok daha tatminkar, çok daha insancıl bir orgazma da yol açar.
İşte o da servikse dokunmak mümkünse boyu uzatarak mümkün.
Hani illaki de servikse dokunmaları lazım değil. Buradan böyle de yanlış anlaşılmasın.
Hayır onu... <laughs>
Hani klitorisle de sınırlı kalmayıp çok klitorisle de...
O zaman hepsini yapmak için hem boyu hem kalınlığı hem işlevi hem tam bir sertliği, bunların hepsinin sağlanması gerekiyor.
Evet, evet, evet. Evet, aynen öyle. Aynı şey gibi ağzınıza bir şey alırsınız, bütün ağzınızda o lezzeti hissettiğinizde bedene farklı bir duyu yayılır. Sadece dil ucuyla baktığınızda farklı bir şey yayılır bedene. Tüm bedenin uyarılması için aslında o yakın temasın, işte hem vajen hacmi hem penis hacmi, bunlar önemli şeyler gerçekten.
Önemli.
Zülfü'nün daha önce bahsettiği gibi ailelerdeki cinsel sorunların başında erken boşalma geliyor. İkincisi ereksiyon sıkıntıları geliyor.
Bir de boşalamamayı konuşalım, onu sizden duymak istiyorum.
Tam ona geleceğim. Bir de geç boşalma var. Ya da anorgazmi dediğimiz orgazm olmama var. Biliyorum ki bu sadece teorik bilgimden konuşuyorum çünkü kadın hasta görmüyoruz biliyorsunuz. Kadınlarda bu daha fazla. Bunun altında yatan sebep nedir? Kadınların orgazm olamama sebebinin erkeklerden daha fazla olması, herhangi bir nörolojik hastalık yoksa siz nasıl prezente ediyorsunuz genel hastaları?
Çoğunlukla şöyle geliyorlar, aa kadınlar orgazm oluyor mu ki? Yani bedenlerini tanımıyorlar, cinsellikle ilgili inanılmaz negatif hipnozlar var. Orgazmın, boşalmanın sadece erkeğe ait olduğunu zannediyorlar ve kendi bedenlerini erkekler tatmin oluyorsa, boşalıyorsa vazifesini yapmış olarak algılıyorlar. En baştaki sebep bu. Gene çok işte yasaklanmış, bedene dokunma, etme, koru, kolla, bisiklete binme, yüksekten atlama, ip atlama gibi hep Pelvik bölgeyi kapatıcı bir takım beden refleksleri gelişiyor. O zaman da oradan gelen, benim tahminim, oradan gelen uyarıları bir şekilde beden, zihin, beyin yorumlayamıyor. Bir şeyler fark ederse hemen yok sayıyor. Mesela ben şunu soruyorum, rüyanda orgazm oluyor musun peki? Hayır, o ne demek diyor. Yani o kadar yok sayıyor ki bedenden gelen uyarıyı. Ondan sonra tabii o yakın temasta da, sevişmede, eşiyle de oradaki uyarıyı artık algılamıyor beyin. Çünkü hep öyledir ya, reseptörleri kapattığınız zaman zihinsel
Kapatıyor.
Uyarıyı almazsınız.
olarak da kapatıyoruz. En fazla da zihinsel olarak kapatıyoruz zaten. Beyin artık onu algılamıyor. Tekrar işte o algılamayı açacak, kendi bedenini tanıyacak, orada farklı farklı dokunuşların, farklı farklı hislerin oluşabileceğiyle ilgili ciddi bir egzersiz yapmamız gerekiyor.
O orada da bence şey devreye giriyor.
O zaman aslında Zülfü,
Erkek boşalması ve orgazmının aynı ana denk gelip böyle elde bir ürün olması ama kadında orgazmın tamamen beyin üzerinde gerçekleşip hafif ıslanma veya hafif boşalma şeklinde olduğu için, ortada bir ürün olmadığı için de kadın aslında biraz böyle olayı, orgazm olayını kavraması biraz zorlaşabiliyor.
Olabilir, anlayamıyor. Mesela ben soruyorum, orgazm oluyor musun? Düşünüyor, galiba oluyorum, bilmem. Şimdi oluyorsan oluyorsundur. Bunun galibası yok.
<laughs>
Yani galiba gebeyim olmaz. Ya gebesindir ya değilsindir. Orgazmı olursun ya olmazsın.
Orgazmın azı çoğu var mı? Az orgazm, çok orgazm. Ya bir kadın için. Mesela erkek boşaldı veya boşalmadı.
Azı çoğu değil de daha kısa süreli, daha yani azı şöyle, daha tatminkar, çok tatminkar, bütün bedenli orgazm, sadece klitoral orgazm, vajinal orgazm. Bir de şöyle dönem dönem değişen duyular bunlar. Aynen yemek gibi. Şimdi her yemeği her zaman aynı lezzette yemeyiz. Cinsellik de böyle bir şey. Oradaki işte isteğiniz, bedeninizin ihtiyacı, eşinizle olan iletişim, o akşam yediğiniz yemek, ekonomik durumunuz, hepsi aslında o seksten, cinsellikten aldığınız lezzeti ve kıvamı etkiliyor.
Hazzı.
o zaman bizim Androexpertise Klinik olarak biz e, hastalarımız geldiğinde onlara bir ön hazırlık olsun. Bize muayeneye geldiklerinde hazır olsun diye bir form doldurmalarını talep ediyoruz e, işte kliniğimizdeki iPad'lerden. Orada bir soru var. Tam o soruya geleceğim. Eşiniz gerçekten orgazm oluyor mu yoksa sizce orgazm taklidi mi yapıyor? Bir de özellikle bizim gibi doğu toplumlarında orgazm taklidi yapanlar da çok.
Evet. Ben de hastalardan duyuyorum onu, kadınlardan. Diyor ki hiç eşim anlamıyor diyor.
Bu konuya, bu konunun altında ne yatıyor sizce?
Gerçek, ger
Orgazm taklidi yapmak sebebi nedir?
Görev galiba, görev, görev bilinci.
Biraz da erkeğe kendini iyi hissettirmek olabilir. Çünkü erkek kadını orgazma ulaştırdığını biliyor olmak erkeğe kendini iyi hissettiriyor ya. Erkekler dünyasında öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Yani ben erkeğim işte kadınıma orgazma ulaştırdım.
Tabii.
Ona o hissi yaşatmak. Bir de kadının birincil görevi maalesef hala şey ya, erkeğe kendini iyi hissettirmek, yatakta da iyi hissettirmek zannıyla, niyetiyle diyeyim, orgazm taklidi yapabiliyor. Veya orgazm olamıyor. Hani bu işi daha keyifliymiş gibi hissedecek şekilde kendisi de belki sadece bu taklitle yeterli görüyor kendi zevklerini, hislerini ama daha çok erkeği memnun etmek gibi düşünüyorum. Bir daha, bir daha, bir zaman.
Erkekler arasında skor denilen bir sistem var. Maalesef öyle büyüyorlar. Zaten en büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Maç kaç kaç bitti? Şimdi erkek topluluğuna sorun. Maç kaç kaç bitti? Herkesin yüzde doksan dokuzunun anlayacağı organ sayılarıdır. Yenildiyseniz, berabere kaldıysanız ya da ciddi fark olmadıysa diğer arkadaşları ona kötü bakarlar. İşte zaten bu çocuklukta, adolesanda alınan bu yanlış eğitim bu tarz cinsel sıkıntıları ortaya çıkartıyor.
Yani erkek de aslında orada birbiriyle karşılıklı, kadının kaç defa boşaldığı erkek için önemli. Erkeğin kaç defa?
Kaç defa derken yani bir sevişmede, bir seansta mı?
Kaç defa? Bir seansta, bir birliktelikte, üç beş saatlik birliktelikte veya o gece.
Bir
Yani orada erkeğin kaç boşaldığı, kadının kaç defa orgazm olduğu, maçın kaç kaç bittiği ve kişilerin çıktığı zaman karşılıklı tatmin durumu açıkçası burada önemli.
Ama şöyle bir şey de var, yani ben şöyle düşünüyorum. Seksüel davranışlar sadece fizik bedenin ihtiyaçları değil, aslında kültürel bir kodlamayla da yaşanan bir süreç. Orgazm da hem erkek hem kadın, erkek dünyasını çok iyi bilmiyorum ama sonuçta orgazm bir birliği deneyimleme hali. Egonun parçalandığı, iç çatışmaların bittiği, anlık da olsa o birlik halini deneyimleme hali. Yani ruh, zihin, beden bütünlüğünde tam olarak gevşeme ve huzur bulma hali. Aslında pek çok bağımlı davranışlarımızın altında bu huzuru arama arayışları vardır. O zaman ne kadar çok orgazmın peşine düşersek belki de o huzuru arama arayışımızdan da kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum. Hele hele seks bir bağımlılık haline geldiyse, mastürbasyon bağımlılık haline geldiyse, az önce bahsettim, şimdi okuduğum bir kitap var, siz yoktunuz, Fortoy'un Anıları diye. Travmatik bir çocukluk geçiriyor romandaki kahraman. Sonra işte o çocukluk anılarını anlatıyor bir psikiyatriste ve nasıl mastürbasyon bağımlısı olduğunu anlatıyor. Orada aslında annesinden özgürleşmenin ifadesi olarak penisiyle ilgilenmeye başlıyor. Yani penisiyle aslında annesine yapamadığı başkaldırıyı yapıyor.
Sürekli mastürbasyon yapıyor. Ben erkeğimin ifadesini, özgürleşmesini kendi içinde deneyimlemeye çalışıyor. Neyle? Mastürbasyonla. Sadece hani oradaki o iktidar falan değil de orgazm yaşamak, skor haline getirmek, şey anlamında da bakmak lazım. Acaba ben bu kadar neden ihtiyaç duyuyorum? Eğer bu, bu bağımlılık olduysa, bu takıntılı hale geldiyse, acaba neredeki iç çatışmalarımı anlık da olsa rahatlatmaya çalışıyorum diye de düşünmek lazım eğer bir sıkıntı varsa.
Kesinlikle.
Ama işte buradaki en temel öğe bence aile içi eğitimin eksikliği.
Kesinlikle.
Aslında önce ebeveynleri eğitmemiz lazım. Sonrasında acaba çocuk niçin bu hale geldi? Ya da adolesan döneminde neler yaşadı? Ama ebeveyn eğitimi yine ülkemizde eksik olan konulardan bir tanesi. Umarım aramızdan başka uzmanlar da o bölümleri tamamlarlar.
Sağlıklı bir cinselliğin oluşması için, gelişmesi için çocukların anne babadan özgürleşme süreçlerini de sağlıkla yaşamaları çok önemli. İşte az önce verdiğim örnekte gibi eğer o sağlıklı bireyselleşme olmuyorsa, anne babadan özgürleşme olmuyorsa ki maalesef bizim annelerimiz çoğunlukla buna izin vermiyor. Anasının kuzusu evlatları çok seviyorlar. Anasının kuzusu evlendiği zaman eşinin kuzusu olma yolunda cinsellikle ilgili başka problemler yaşıyor diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu konuyu başka bir videoda tekrar konuşuruz inşallah.
Mutlaka konuşalım.
Çok teşekkür ederiz. Sevgiyle kalınız efendim.
Teşekkürler.